Serdar Bey, Başkent Trafik ve İş Kaza Mağdurları Derneği 2010 yılında kuruldu. Dernek statüsü adı altında. Biliyorsunuz dernekler İçişleri Bakanlığı'na bağlı, dernekler masasına kayıtlı ve derneğimiz de 2010 yılında aynı şekilde bakanlığımızın bünyesinde ve dernekler masasına kayıtlı olarak faaliyetlerine o günden bugüne devam etmektedir. Derneğimizin genel merkezi Ankara olmak üzere ve şu anda Türkiye'de 67 il ve Türkiye'nin 144 noktasında temsilcilerimizle beraber trafik kazası geçirmiş olan mağdurlarımızın yardımlarına ve onlara hukuki destek sunmak, hukuki desteğin yanında psikolojik destek olarak da yardımlarda bulunmaya çalışıyoruz. Tabii derneğimiz öncelikle trafik kazası olmadan önce gerekli tedbir ve önlemlerin alınması noktasında ciddi manada eğitim çalışmaları, zaman zaman çalıştaylar, seminerler ve sempozyumlar yapmakta. Bunları her yıl sinerji toplantıları adı altında Türkiye'deki bütün temsilcilerimizi toplayıp genel olarak bilgilendiriyoruz. Trafik kazası olduktan sonra da gerekli hukuki destek ve psikolojik desteğin olması noktasında yardımcı oluyoruz. Sizin sorunuz, evet biz hukukçuyuz. Hukuki destek noktasında bir mağdurun yakınlarının vefat etmiş olması sonucunda kendilerinin geride kalmış olanlarına destekten yoksun kalma tazminatı dediğimiz tazminat noktasında kendilerini haberdar ediyoruz. Kendi hukuki haklarını tane tane bir bir anlatmaya çalışıyoruz. Hiçbir şekilde ikinci bir mağduriyet yaşanmaması adına bunları kendilerine anlatıyoruz. Diğer bir husus da yaralamalı trafik kazaları. Bu biliyorsunuz trafik kazası sonucunda kişinin burada vasfı sürücü mü, yaya mı ya da yolcu konumunda olup olmadığına göre buradaki kusur noktası devreye girerek bu kusur oranlarına ve yaşamış olduğu trafik kazası sonucunda yaralamanın maluliyet oranına göre ne kadar maluliyeti var ve bu maluliyet sonucunda sürekli, geçici ve bakıcı tazminatları olmak üzere 3 tane tazminat söz konusu. Bunları kendilerine güzel bir şekilde anlattıktan sonra eğer ilgili mağdurumuz bize dernek kanalıyla ulaşmışsa ya da Türkiye genelinde Başkent Trafik ve İş Kaza mağdurlarını duymuşsa, başkanını duymuşsa, ilgili hukukçu arkadaşları duymuşsa bize geldiklerinde kendilerine öncelikle izah ediyoruz, haklarını anlatıyoruz. Bizimle çalışmalarını çalışmak istemeleri halinde de biz kendilerine bir hukuki yol gösterip onların tazminatları noktasında kendilerine yardımcı oluyoruz.